Sevgili arkadaşlarım, KPSS'ye ya da AGS'ye hazırlanan bir öğrenci için en büyük zorluk bu işi sonuna kadar götürebilmektir. Herkesin bireysel koçluk almak gibi bir imkanı olmayabilir. Fakat ben yıllarca üzerine kafa yorduğum bir ürünü sizlere koçluk yapsın diye bir koça ihtiyaç duymadan yanınızda bu eserle birlikte size destek olsun diye hazırladım. Şimdi planlama defterimiz nedir? Öncelikle planlama defterinin kapağından başlayayım. Bak, ad nedir? Atanma yolu. Atanma yolu derken bu yolun zor bir yol olduğuna da vurgu yapayım. Zira kapakta uçurumlar görüyorsunuz, burada bozuk yollar görüyorsunuz ve sizler Akdeniz parçasının müziğini dinleyerek adeta bizlerle özdeşleşti biliyorsunuz. Atanan öğrencilerimden gittiği yere, atandığı yere giderken Ayna grubunun parçasını çalarak gitmelerini istiyorum. Bu yolun zor bir yol olduğunu daha kapağın başında size gösterdim. Fakat bu yolun sonu bak güzel yere çıkıyor. Güzel yere çıkıyor derken atanan bir insan, işte bakın burada yol düzeliyor. 657 zaten memur olduğunuz zaman 657'ye tabi olacaksınız. Bu bozuk yollarda istikrarlı bir şekilde yılmadan devam ederseniz 657'li olur. Atandınız beratını alır. Yol düzgüne çıkar. Ondan sonra bu uçurumlardan sonra da bakın yemyeşil cennet gibi bir gelecek sizi beklemiş olacak. Elbette atanmak birçok şeyi çözmeyecek ama birçok hayalinizi de gerçekleştirecek. Kapakta 1+1 evi de ihmal etmemişim. Birçoğunuzun hayalini süslediğini biliyorum. İçerisinde neler var? Öncelikle bakın kapakta bir 657 afişimiz olacak. Bir de kitap ayracımız olacak. Onu da size en azından posterimizi göstereyim. Böyle A3 boyutunda bir poster gönderiyorum. Neden? Benim yerime bu seni kontrol edecek ve seni motive edecek. Sizler 657'li olmak istiyorsunuz. 657 rakamından bir zinciri koparma motivasyon posteri oluşturdum. Ben sizleri bir arı gibi görmek istiyorum. Arı gibi çalışırsanız, buradaki her bir peteğin içini doldurursanız bu iş olacak. Bakın yıllardır öğrenci koçluğu yapan bir insan olarak söylüyorum. 1000 saat büyüsüne inanırım. Hangi işle uğraşırsan uğraş, o işe 1000 saatini verirsen genelde o iş başarıyla neticeleniyor. Tabii ki istisnai durumlar söz konusu olabilir. Buraya kendi adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Daha sonra bu posteri duvarınıza asıyorsunuz. İstikrarlı bir şekilde çalışmanızı istiyorum. Her 3 saatlik çalışmak için bir peteği dolduruyorsunuz. Diyelim o gün 6 saat mi çalıştınız? 2 petek dolduruyorsunuz. Benim sizden istediğim arkadaşlar burada en az 350 peteği doldurmanız. Ben burada fazla petek bıraktım. Daha fazlasını doldurursanız sonuç daha güzel, daha baldan tatlı bir gelecek olacak demektir. Dolayısıyla bunu istikrarı bozmadan, zinciri kırmadan, hiçbir peteği atlamadan doldurmanızı istiyorum. Duvara astığınız zaman o petekler boş kaldıkça sizin vicdanınızı rahatsız edecek ve masa başına sizi geçirecek. Madem ben sizin yanınızda yokum, beni hatırlatacak metaforları size gönderiyorum bu defterle beraber.
Dolayısıyla bu posteri ne yapıyorsunuz? Duvarınıza asıyorsunuz. Neler var planlama defterinde? Bir KPSS öğrencisine lazım olan her şeyi buraya koyduk. Bir bireysel koça ihtiyaç duymadan bununla beraber bakın bordo berelime mektup. Size bir mektup yazdım. Eskiden asker mektupları dikkat çekiciydi. Ben de biraz eskiye de nazire yapmış oldum. Arkadaşlar en başta kimlik kartı, ad, soyad, bölüm. Hangi bölüm mezunusunuz? Hedef puanınız nedir? Hedef başarı sıranız nedir? Başlarken bir hedefi koymak gerekiyor. Ondan sonra Türkiye haritasını verdim. Neden? İl bulmaca oynayasın diye değil. Hangi illere atanmak istiyorsun? Aynı zamanda iller coğrafyasına da bir katkı sayılır bu. Hangi illere 10 tane il belirlemeni istiyorum ve bunları karalamanı istiyorum. En başta hedef belirlenecek. Daha sonra ben tabii ki kendi motivasyon cümlelerimi, yazılarımı defterin içerisine serpiştirdim ama seni en çok motive eden bir cümle vardır. Onu da buraya yazmanı ve bizimle de paylaşmanı istiyorum. Sosyal medyadan bana at. Seni motive eden şey başkasını da motive edebilir. Geçtik diğer sayfaya. Burada arkadaşlar bir bordo ağaç metaforu. Bunu da duvarınıza asmanızı istiyorum. Şurada kıyabilirseniz bunu koparacaksınız. Buraya hedefinizi yazacaksınız. Bordo ağaç nedir? Bunun hikayesini de arkadaşlar bakın şurada kare kod var. Bu kare kodla benim YouTube'daki videoma gideceksiniz. Bordo ağacın hikayesini anlattım. Dinleyin, sizi motive edecektir. Ondan sonra bunu nasıl kullanacağınızı göreceksiniz. Geçiyorum. Burada en az şu anki canlı kadar yakışıklı bir fotoğrafımı koydum. Bir de kare kod koydum. İşte bu defterin ne olduğunu anlatan, nasıl kullanmanız gerektiğini anlatan bir kullanma kılavuzu. Kare kod okutarak zaten gidiyorsunuz. Şu anki videoyu izliyorsunuz. Güçlü yönleriniz, zayıf yönleriniz. Ben sadece böyle yüzeysel bir koçluk yapmak istemiyorum. Bir insanın kendinin farkında olmasını da istiyorum. Dolayısıyla güçlü zayıf yönler, buradaki uzun yazıyı siz okursunuz. Neden atanmalısınla ilgili herkesin gerekçesi farklı. Kimisi ekonomik, kimisi idealist, kimisi çevre baskısından kurtulmak, kimisi hayallerini gerçekleştirmek. Bu işin bir kere tanımını yapmak lazım. Geçiyorum. Tabii burada sizi motive etsin, yani arada da eğlendirsin diye terapi egzersizi bile koydum arkadaşlar. Bir bordo bereli de olması gereken sınav bordo bereli olmayı gerektiren bir sınav. Yani bordo bereli metaforu nedir? Askeriyede en üst düzey kabiliyetli askerleri ifade eder. Sınavda da milyonlarca insanla yarışıyorsun. Öyle basit yöntemlerle olmaz. ÖSYM'nin bu bir tuzaklarına karşı bordo bereli bir asker gibi işini disiplinle götürürsen ancak başarıya ulaşırsın. Erteleme haritası demişim. Sizlerin bazı hususlarınızdan çekiniyorum. Yıllardır öğrenciyle hemhal olduğum için nerelerde zaman kaybedeceğinizi, hangi kasislere takılacağınızı tahmin ediyorum. İşte onları buraya koyun. Kendinizle yüzleşme yeri. Acaba TV zirvesinde mi kendinizi unutacaksınız? Kahve arası gölünde mi zaman kaybedeceksiniz? Yoksa oyun dağında mı zaman kaybedeceksiniz? Sosyal medya ormanında kaybolacak mısınız? Bu sayfaya her baktığında burada olmaman gerektiğini hatırlayacaksın.
Dolayısıyla bunu da yine sana bir motivasyon unsuru olarak koydum. 1000 saat büyüsü, burada yaşanmış tecrübelerimden ve dinlediğim, katıldığım seminerlerden, başarı hikayelerinden süzülmüş önemli yazılar kaleme aldım. Bunları da okumanı istiyorum. Kuru kuruya sana bir ajanda göndermiyorum. Sık sorulan sorular: hangi derse nasıl çalışılır? Dedim ya, bir öğretmene ihtiyaç bırakmayacak şekilde her bilgiyi buraya koydum. Türkçe dersi nasıl çalışılır? Vatandaşlık, anayasa, mevzuat, AGS sistemine göre nasıl çalışılır? Tarih dersi nasıl çalışılır? Matematiğe nasıl çalışılır? Bakın buraya kare kodlar koydum. Bazı yöntemler de önerdim. Şu kare koda tıklayarak bu yöntemleri göreceksiniz. Yine coğrafyada bakın kare kod koydum. Burada hangi tekniklerle çalışıp coğrafyayı daha iyi başarabiliriz ile ilgili önemli noktaları buraya yazdım. Ders planı yaparken dikkat etmeniz gereken maddeler. Ola ki kendine sen özel olarak ders çalışma planı yapmak istiyorsun. Herhangi bir yere entegre olmak istemiyorsun. O zaman şunlara dikkat edeceksin diyerek buraya önemli noktaları koydum. Ders tekrarları nasıl yapılır? Zira tekrar olmadan bu işi başarıya götüremezsiniz. Milyonlarca bilgiye maruz kalıyorsunuz. Bu bilgilerin haftalık, aylık, günlük, dönemlik tekrarının yapılması lazım. Peki bunlar nasıl olacak? İşte burada detayları yazmış oldum. KPSS, AGS çalışırken yapılan hatalar diyor mu? Bu bir tecrübeden süzülmüş bir eser. Bu hataları yapmamanı öneriyorum. Bu hatalara her yüzleştikçe bu sayfada sana bir uyarı niteliğini taşıyacaktır. Denemelerde nelere dikkat etmen gerekiyor? Deneme çözümü taktikleri, buna yer verdim. Tabii ki çok önemli düşünürlerden önemli sözlere de yer verdim ve geldim. Her ayın sonunda kendine 100 üzerinden puan ver. Seni rahat bırakmıyorum. Her ay sonunda bununla yüzleşeceksin. Bakın burada rütbeleri vermişim. 10 puanlık bir iş çıkarmışsan acemi ersin ama 100 puanlık bir iş çıkarmışsan bordo berelisin. Kendi kendine, kendi vicdanınla puan vereceksin. Mesela Haziran ayında ne kadarlık bir çalışma yaptın? Hedeflerinin ne kadarına ulaştın? 10 puan mı? Ben 10 puan demiyorum, 100 puan diyeyim. Buraya bir 100 puanlık rütbe hangisi? Bordo bereli rütbeyi yazıyorsun. Temmuz ayında rütben düştü mü? Efendim Haziran'da acaba daha mı oyuna gezmeye zaman ayırdın? Daha sonra bakın şu noktaları birleştirerek bir başarı grafiği ortaya çıkaracaksın. Dolayısıyla bu grafik hiçbir zaman alta düşmemesi lazım. Düşükten başlayabilirsin. Benim gönlüm ister ki şöyle git. Her zaman bordo bereli ol. Dediğim gibi asker disiplini gerektirdiği için bu sayfa da seni çok motive edecek. Her ay burayı dolduracaksın. Branşlara göre ÖSYM'nin daha önce hangi konudan kaç soru sordu? Hem KPSS, AGS olmadı henüz. AGS ile ilgili tabii ki soru paylaşamayız ama AGS'nin içeriğini paylaştım. KPSS'ye girecek arkadaşlar için de hangi dersten, hangi üniteden kaç soru çıkmış? Dolayısıyla çalışmalarını buna göre yapacaksın. Lüzumsuz az soru çıkan konularda aylarını harcamayacaksın. Dolayısıyla bu da senin için bir pusula olacak. Tabii ki sınavın içeriğini bilmeyen, teknik detayları merak eden arkadaşlar için de neleri bilmeleri gerekir onları da burada yerleştirdim. Hazine odası. Hazine odası nedir? Sizin en büyük hazineniz kitaplarınızdır. Yavuz Sultan Selim gibi hazineyi ağzına kadar doldurmanız lazım. Ne kadar kaynak çözersen, ne kadar soruyla muhatap olursan sınava o kadar hazır olursun. Dolayısıyla bu hususta sakın ha gevşemeye düşme diye buraya hazine odası başlığını verdim. Atıyorum Eğit Akademi Coğrafya, Eğit Akademi Bordo deneme ya da başka bir yayının X denemesi.
Bitirildi mi? Kısmen mi bitirildi, bitirilmedi mi? Kendi kendine burada ne yapacaksın? Check edeceksin. Yine motivasyon yazılarımız ve geldim önemli bir çizelgeye. Arkadaşlar başarıya ulaştıran temel faktörlerden biri çözdüğünüz deneme sayısıdır. Ve bakın ben burada en az 50 deneme çözmenizi istediğim için 50 denemelik bir tablo koydum. Siz bunu daha da arttırabilirsiniz. Fakat sınava giren bir adayın en az 50 deneme çözmesi lazım. Tarih. Hangi tarihte girdin bu deneme? X tarih yazıyorsun. Hangi yayının denemesi yazıyorsun. Türkçeden kaç doğrum var, kaç yanlışım var, netin kaç? Matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık, toplam genel kültür yetenek. Her deneme netlerine yazdıkça başından sonuna kadar netlerindeki artışı azalışı sen de fark edeceksin. Ve buna göre deneme analizine yöneleceksin. Ya nerede yanlış yapıyoruz, niye bunlar düştü diye kendini sorgulayacaksın. Aynı şekilde AGS, MEB AGS sınavına giren arkadaşlarımız için hangi tarihte hangi yayının denemesine girdin, bunları da buraya yazıyorsun. Branşın neyse burada da 50 denemelik bir tablo oluşturdum. Daha çok ders deneme yapıyorsan bunun fotokopisini çekersin, ek olarak sayfa arasına koyarsın. Bakın burada güzel bir şey var. Paragraf bataryası. Şimdi paragraflardan zorlandığınızı biliyorum fakat bundan kaçmayacaksın. Bunun üstüne gideceksin. Bunu bataryaya yani pile benzeterek de bu pili doldurdukça senin de enerjin yükselecek, netlerin yükselecek mesajını veriyorum. Birinci ay, birinci hafta bak 1, 2, 3, 4, 5 her biri bir gün. Paragraftan en az 20 soru çözdün mü? Çözdüysen burayı yeşile boyuyorsun. İkinci gün çözdün mü? Yeşile boyuyorsun. Üçüncü, dördüncü yani her hafta bataryayı doldurman lazım yeşile boyayarak. Hani yeşil renk olur değil mi? Batarya dolduğu zaman yeşil bir renk uyarısı verir. Birinci ay, ikinci ay, 10. ay. Farkındasınız değil mi? Bak her detayı düşündük arkadaşlar. Dolayısıyla paragraf da çok önemli olduğu için iki sayfa ayırdım. Çözdükçe bu bataryaları dolduracaksınız. Aha da burada branş denemesi balonu. Rengarenk şeyler. Branş denemesi, ben burada 100'e yakın branş denemesi balonu koydum. Bir tane branş denemesi çözdüysem karalamayı da kıyamıyorum. Sen bir renge karalıyorsun, içini dolduruyorsun. İkinci branş denemesi, hangi branş denemesi olursa olsun fark etmez. Ne kadar çok branş denemesi çözersen o kadar çok balonun içini dolduracak ve bu balon seni uçuracak. Nereye uçuracak? Tabii ki başarıya uçuracak. O yüzden burayı daha fazla doldurmaya çalışın. Türkiye'nin klasiği Türk paradigması ile ilgili yazdığım yazılar var. Derlediğim yazılar ve geldim örnek haftalık plana. Kendi planını kendi çıkarmak isteyen arkadaşlarım, bakın burada plan nasıl yapılırla ilgili önceki sayfalarda size bir uyarı, bir bilgilendirme yaptım. Burada da bir örnek plan, Eğit Akademi'de yapmış olduğumuz ders çalışma planları, yaklaşık 16 tane plan var orada. Onlardan bir örneği, mesela pazartesi paragraftan 20 soru çöz. Farklı bir şey yazabilirsin. 15 soru çöz, 30 soru çöz. Coğrafi konum 3 video izle. Efendim Türkçe konu yapı bilgisine çalış 3 saat. 3 video 2 konu. Ne yapacaksınız? Size bakın bu sayfaları verdik. Bunu siz dolduracaksınız. Kendi planınızı kendiniz yapacaksınız. Haftalık, haftanın 7 günü var. Pazartesinden ya da pazar gününden o haftanın bütün planını yapmanı istiyorum. Buraya yazacaksın, yüzleşeceksin ve yaptıkça yanına tik atacaksın. Örnek programı yaptım.
Ve daha da örneği şuraya bir kare kod koydum. Eğit Akademi'ye gidiyorsun. Orada da yine örnek bir planı senin için hazırladım. Bunları dolduracaksınız. Bu yaklaşık 40 haftalık, bakın böyle içine de motivasyon yazıları koydum. Ara ara senin uyarmaya ihtiyacım olduğunu düşündüm. Her haftada şöyle güzel bir tablo koyduk. Sözelcileri bile tablo mantığına alıştıracağım. Tabloyu pek sevmezler ya. Mesela pazartesi günü kaç saat çalıştın? Pazartesi günü diyelim ki 3 saat çalıştın. Çizik atıyorsun. Salı günü kaç saat çalıştın? 5 saat çalıştın. Çarşamba günü kaç saat çalıştın? 8 saat çalıştın. Sonra biraz performansın düştü. Sonra arttı. Şöyle zikzaklı bir performans. Kaç saat çalıştıysan tabloda göstermeni istiyorum. Ben senden zikzak istemiyorum. Ben senden ne istiyorum? Ne istiyorum? İstikrar istiyorum. Yani doğrusu şöyle olmanı istiyorum. İnsan her zaman aynısı olamaz. Fakat bu zikzakın tabana düşmesini pek istemiyorum. En azından kısa sürede hemen kendini toparla. Dolayısıyla bunu nasıl kullandığınızı öğrendiniz. Haftalık planı buraya koydum. Neler yapman gerektiğini yazıyorsun. Onunla yetinmiyoruz. Burada da günlük kaç saat çalıştıysan bu tabloda işaretleyip sonra bunları birleştiriyorsun. Onunla da yetinmedim. Soru sayını da buraya yaz istiyorum. Mesela pazartesi kaç soru çözdün? 100 soru mu çözdün? Salı günü kaç çözdün? 500 mü çözdün? Soru sayını da gör istiyorum. Nakış gibi işlemenizi istiyorum. Başarının emeği bu sizin alın teri, göz nurunuz olacak. Daha sonra ilerliyor. Her hafta bakın araya güzel motivasyon yazıları da koydum. 40 haftayı bu şekilde dolduracaksın. Bu tabloyu dolduracaksın. Böyle gidiyor. Arada dediğim gibi yine güzel sizi motive ediyor. Mesela beynim çorbaya döndü diye buraya not düşmüşüm. Birçoğunuzun yaşadığı sorun sınava kalmış 2 ay 3 ay. Hocam sanki hiçbir şey bilmiyorum. Bilgiler çorbaya döndü. Kendimi çok yetersiz hissediyorum. O kadar çok bana geliyor ki bu mesaj. Dedim ki bu mesajı ben bir yazıya dökeyim. Binlerce insana cevap olsun. İşte o yazı burada. Yine başka bununla ilgili sizden gelebilecek sıkıntılara karşı yazdığım yazılar var. Hafta hafta 40 haftayı dolduracaksınız. Arkalara geliyorum. Bakın neler düşündüm sizin için. Hani okuma dedim ya, ders çalışma planında okuma da olması lazım. Hangi kitapları okumanız lazım? Tavsiyelerimi de yazdım. Çünkü bana sosyal medyadan çok soruyorsunuz. Hocam ne okuyalım? Mutlaka okunması gereken eserleri de buraya yazdım. Bunu yakınlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Hatta yetinmedim, film listesi de önerdim. Hangi filmler izlenmeli? Yani özellikle bu IMDb puanı yüksek olan filmleri de koydum buraya. İzlediğiniz zaman size bir şeyler katacak olan filmleri de koydum. Geniş bir film listesi. Ve yıllık görevim artık sonlara doğru geldik. Dostum buraya kadar geldiysen sana bravo. Ama şurada seni bir daha bir check edeyim. ÖSYM'nin son 10 yıl çıkmış branş soruları her branş için çözüldü mü? Tamamen, kısmen, hiç. Çözülmediyse geri git. Onları çöz. 15 adet ALES denemesi çözüldü mü? Sen belki 30 çözersin. Çözmediysen geriye git. Seni burada check ediyorum. Yoksa kapıdan çıkarmıyorum. Her branştan en az 2 tane soru bankası çözüldü mü? Ben en az 2 diyorum. En az 2, 3, 4, 5 çözebilirsin. Yıl boyunca en az 50 genel deneme çözüldü mü? En az 50 demiştik. Her denemeden sonra analizleri yapıldı mı? TYT, DGS Ve son 10 yıl çıkmış sorular. Çünkü TYT'nin de bazı özellikle Türkçe soruları KPSS ve AGS'de gelebiliyor. Yıllık çek. Bunları da dolduruyorsunuz. Yani kendinizi çek ediyorsunuz. Zaten bunları yapıyorsan sen tam bir bordo bereli olursun. Ve geliyorum sınav günü ne yapman lazım? Sınav gününde yalnız bırakmıyorum. Buraya yazdım ve mutlu son. Bakın burada bir araba. Üstünde sizin valiziniz. Üstünde karekod. Ayna şarkısının Ayna grubunun Akdeniz parçası. Atandınız, gidiyorsunuz. Herkesin bu mutluluğu yaşamasını istiyorum. Ve atandığınız kurum gönlünüzden geçen yer, tercih sırası 1. Nereyi istiyorsanız buraya da yazmanızı istiyorum. Çünkü her şey inançla başlar, ondan sonra istikrarla devam eder. Ve en arka sayfaya geldik. Bir başarı örneği. Hani bu söylediğim şeylerin havada kalmadığını, ayakları yere basan bir planlama olduğunu göstermek için Türkiye derecesi yapmış öğrencimiz Eğit Akademi'den Muhammed Furkan öğrencimiz 99.9 puanla, dile kolay nasıl bir puan? Türkiye ikincisi oldu. Ve bu başarıya giden yolda nelere dikkat ettiğini, nasıl başarıya ulaştığını kendisi bir röportaj gibi buraya yazdı. Bunu da okursunuz. Önünüzde bir model de olsun istedim. Sınava 10 gün kala 10, 9, 8 adeta böyle heyecanı tavan yaptıracak şekilde ne yapacağız? Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, anayasa, eğitimin temelleri, KPSS ve AGS'ye uygun olduğu için ÖABT, YDS neler yapacağını son 10 gün kala 9, 8, 6, 5, 4, 1 bunu kendin planlamanı istedim. Sen kendini daha iyi tanıyorsun. Ben uzaktan sana bir yere kadar nüfuz edebilirim ama şuraya kadar geldiysen son 10 güne kadar neleri biriktirdiğin, nelerin eksik olduğunu sen biliyorsun. Bunları sen buraya dolduracaksın ve ondan sonra da inşallah atanma beratını alacaksın. En sona da not koyduk. Almanız gereken notlar vardır diye bu kitabın, bu planlama defterin sizlere katkı sunmasını istiyorum. Kapağından son sayfasına kadar gerçekten ilmek ilmek emekle dokuduğumuz tasarımına kadar öğrencilerimin yanında ben fiziken olamasam bile bir eğitim koçu olarak bu kitap, bu defter onlara katkı sunsun diye hazırladığımız bir eser. Herkese faydalı olmasını umuyorum. Yanında bir posteri, bir de kitap ayracı gelecek. İnşallah atanma beratını alırsınız ve başarı cümlelerinizde yazarak bana ulaşırsınız. Ben Mehmet Eğit, yaşadığınız coğrafyalara selamlar, sevgiler.